Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. İyiliği sonsuz, ikramı bol olan Yüce Allah'ın adıyla. PIRHANOGLUNUN penceresinden Nisa suresi yüz beş ila yüz on beşinci ayetler. Evet, ayetlerin lafız ve manasına geçmeden önce bu ayetlere, ayetlerin iniş sebepleri üzerinde durmaya çalışacağım. Rivayete göre Tume İbni Ubeyrik zırh yolsuzluğuna karışmış, bulaşmıştı. Bir zırhı zimmetine geçirmiş ve olayı bir Yahudinin üzerine atmıştı. Çalıntı zırh kendisinden istenince inkar etti. Hakkında soruşturma açılınca Tume'nin yakınları Hazreti Peygamber'e gelerek olayı, yani hırsızlığı Yahudinin yaptığını doğrulamasını, bu yönde hüküm vermesini istediler. Ve bir takım yalancı şahitler oluşturmak suretiyle Hazreti Peygamber'in önüne delilleri koydular. Ama bu yalancı şahitler ve aynı zamanda iftira kampanyasıydı. Hazreti Peygamber de önüne konmuş olan yalancı şahitler, iftiracılar vesaire, yani zahire bakıp lehlerinde karar vermeye eğilim gösterince Nisa suresinin aşağıdaki anlatacağım sıraladığımız, sıralamış olduğumuz on ayeti, yani yüz beş ila yüz on beşinci ayetleri nazil oldu. Ayetlerde yaptığı hırsızlık ve yolsuzluk ifşa olunca Tume İbni Ubeyrik bunu kendine yediremeyerek Hazreti Peygamber'in aleyhine döndü ve müminlerin yolundan ayrılarak müşriklerin safına geçti. Hatta etrafta, civar, civarda Müslümanlar beni desteklemediler, bir Yahudi'yi desteklediler diye. Oysa hırsızlığı kendisi yapmıştı ama hüküm kendi aleyhine dönüşünce bu sefer de olumsuz kampanyalara dönüştürdü ve aynı zamanda Müslümanların safından ayrılarak müşriklerin safına geçti. Yine rivayete göre Mekke'de yine bir hırsızlık olayına karışıyor. Bu olay üzerine yıkılınca duvarın altında kalarak ölüyor. Bu rivayet Razi, İbn Kesir ve Kurtubi rivayetlerinde yer almaktadır.
Şimdi bir memlekette yolsuzluğa karşı en ciddi itirazlar aslında dindarlardan gelmeli. Dindarlar, yani Allah'a ve ahiret gününe inandıklarını, Kur'an okuduklarını, peygamberin yolundan gittiklerini söyleyenler, ülkelerinin, kendi ülkelerinin derin vicdanı olmak durumundadırlar. Çünkü Kur'an içinde yoksulun ve açın, yetimin davası yoksa, böylesi dindarlık iddialarını gösteriş ve sahtekarlık olduğunda söyler. Maun suresi ayetinde anlatılır surede. Yolsuzluk yapan sahabe bile olsa deşifre ederler. Cemaat duygusunun, adalet duygusunun önüne geçmesine asla izin vermezler. Şimdi <clears throat> Nisa suresi yüz beşinci ayetten yüz on beşinci ayete varıncaya kadar toplu bir anlam vermiş olalım. Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla. Sana gerçeğin ta kendisi olan Kur'an'ı indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hükmedesin. Sakın hainlerin savunucusu olma. Allah'tan af dile. Allah çok affedici, sevgi ve merhamet kaynağıdır. Bundan hiç şüphen olmasın. Hainler adına mücadeleye kalkışma. Çünkü Allah fıtratını bozarak günah işleyenleri sevmez. Onlar yaptıklarını insanlardan gizleyebilirler. Ama Allah'tan gizleyemezler. Halbuki onun kabul etmeyeceği sözleri sayıp dökerken Allah, Allah yanı başlarındaydı. Yani Allah görüp ve biliyordu. Allah onların yaptıklarını çok iyi biliyor. Diyelim ki, diyelim siz bu dünyada hayatında onlara arka çıktınız. Fakat kıyamet günü onların arkasında kim duracak ve onlara kim vekil olacak? Oysa kim bir kötülük yapar veya fıtratını bozar da sonra Allah'tan af dilerse, Allah çok affedici ve merhametli bulur. Çünkü günah işleyen yalnızca kendine zarar verir. Allah her şeyi bilir, çok bilgedir. Kim bir hata yapar ve suç işler de sonra onu masum birinin üzerine, suçsuzun üzerine atarsa, iftira etmiş ve apaçık bir günah işlemiş olur.
Allah'ın sana cömertliği, sevgisi ve merhameti olmasaydı onlardan bir grup seni bile şaşırtmaya çalışmışlardı. Oysa onlar yalnız kendilerini şaşırttılar, sana da asla zarar vermezler. Nasıl yapabilirler ki? Allah sana kitap ve bilgelik vermiş ve bilmediklerini sana öğretmektedir. Allah'ın sana olan cömertliği gerçekten çok büyüktür. Onların kapalı kapılar ardına çevirdikleri entrikaların çoğunda hayır yoktur. Ancak doğruluk namına karşılıksız vermek, ortak iyi için çalışmak ve insanlık yararına yapılan işlerde hayır vardır. Ve her kim bunu Allah'ın rızasına, rızasını arayarak yaparsa yarın biz ona büyük bir ödül vereceğiz. Kim de doğruluk ve dürüstlük yolu apaçık gösterildikten sonra peygamber ile bağını koparır ve müminlerin yolundan başka bir yola girerse onu girdiği o yolda bırakır ve kendisini cehenneme atarız. Ne kötü gidiştir o. Nisa suresi, yani dördüncü surenin yüz beş ve yüz on beşinci ayetlerin mealleri. Şimdi ayet ve meallerine geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. İnne enzelna ileykel kitabe bil hakkı litahkume beynen nasi bima erakallah ve la tekunil hainine hasima. Gerçekleri içeren bu kitabı sana biz indirdik ki insanlar arasında Allah'ın gösterdiği yöntemle hükmedesin. Sakın hainlerin savunucusu olma. Vestağfirillah innallâhe kâne gafûran rahîmâ. Allah'tan bağışlanma dile, çünkü Allah bağışlar ve ikramda bulunur. Ve lâ tücadil anillezîne yahtanûne enfusehum innallâhe lâ yuhibbu men kâne havvânen esîmâ. Kendilerinden beklenmeyen davranış gösteren hainlerden yana mücadeleye girme. Allah hainlikte direnen, direnen günahkarları sevmez. Yastahfûne minen nâs ve lâ yastahfûne minallâhi ve huve ma'ahum ey iz yubeyyitûne mâ lâ yardâ minel kavl ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Onlar içlerinden olanı insanlardan saklamaya çalışırlar ama Allah'tan saklamayı düşünmezler. Gece Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın razı olmadığı sözü kurarlarken, tuzak kurarlarken o onlarla beraberdi. Yaptıkları her şeyi çepeçevre kuşatan Allah'tır.
Ha entum haulâi cadeltum anhum fil hayati dünya femen yucadilullahu anhum yevmel kıyameti emmen yekûne aleyhim vekîlâ. Haydi siz tuttunuz, dünya hayatında onlardan yana mücadele verdiniz. Ya mezardan kalkış günü onlardan yana ola Allah'a karşı mücadeleyi kim verecek veya onların savunucusu kim olacak? وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرْ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Kim bir kötülük işler veya kendini yanlışa sürükler de Allah'tan bağışlanma dilerse Allah'ın bağışlamasının bol, ikramının çok olduğunu mutlaka görecektir. وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً اَوْ اِسْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا فَقَدْ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Kim bir hata yapar veya günah işler de onu bir suçsuzun üzerine atarsa bir iftira ve apaçık bir günah işlemiş olur. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُ لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ اَنْ يُضِلُّكَ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَضُرُّونَكَ مِنْ شَيْءٍ وَأَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. Eğer Allah'ın sana lütfu ve ikramı olmasaydı, onlardan bir kesim seni yanıltmakta kararlıydılar. Onlar kendilerinden başkasını yanıltamaz ve sana bir zarar da veremezler. Allah sana kitabı ve hikmeti indirmiş ve bilmediğin şeyleri öğretmiştir. Allah'ın sana olan lütfu ise çok büyüktür. وَمَنْ يُشَقِّرْ يُشَقِّرْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّيهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ cehennem ve saat masira. Doğru yol kendisi için apaçık belli olduktan sonra kim bu elçiden ayrılır ve müminlerin yolundan başka yola girerse onu saptığı yolda bırakırız ve cehenneme sokarız. Ne kötü hale gelmedir o. Böylece Nisa suresinin yüz beş ile yüz on beşinci ayetlerin hem rivayetlerini, iniş sebebini ve meallerini arz etmeye çalıştım. İnşallah başka bir programda buluşmak ve görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.